Bahissever dostlarım, herkese merhabalar. Bugün Mosbet'i inceleyeceğiz. Mosbet'le ilgili şikayetleri kontrol edeceğiz arkadaşlar. Bunlar nelerdir diye bakacağız. Hemen aşağı gelmek istiyorum öncelikle. Yani gördüğünüz üzere zaten Mosbet lisanssız devam eden bir site arkadaşlar. Herhangi bir şekilde bir lisans yok. Bunun dışında hemen şikayet platformuna geliyorum. Arkadaşlar evet, en son yatırdığım paralar hesabıma yansımadı. 8 saat oldu. SS görüntüleri elimde. Mosbet parayı vermiyor. 8000 oldu. Çekim talebinde bulundum. Param verilmiyor. Sakın üye olmayın. Çekim taleplerim reddediliyor. Otomatik cevaplarla geçiştiriliyorlar. 10.000 TL ile 100.000 TL parayı havale ile çekim yapamıyorum. Paparayla 10.000 maksimum limit reddediyor. Çekim talebi red veriyor. Berbat bir site. Böyle bir site daha önce bu kadar kötüsünü daha görmemiştim. Gibi gibi bunun gibi birçok Mosbet'le ilgili şikayetler var arkadaşlar ve bunların hepsi çekim problemleri. O yüzden değerli dostlarım, kesinlikle uzak durulması gereken bir site olduğunu düşünüyoruz. Sahte sitelerden hiçbir farkları yok. Kazançlarınızı sağladığınız anda sizinle bütün iletişimi kesip en fazla biraz daha devam ederseniz yani kullanıcınızın aktivasyonunu kapatıyorlar ve sizi bloke ediyorlar arkadaşlar. Evet, dolandırılmak istemiyorsanız kesinlikle Mosbet'ten uzak durmanız gerektiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Şikayet platformundan da yazdığı gibi hiçbir şekilde kimsenin parasını ödemiyorlar. O yüzden size hiç bu sitenin ne sağlayıcısından bahsetmek istiyorum veyahut da işte herhangi bir promosyonundan bahsetmek istiyorum. Çünkü o zaman gene onun reklamını yapmış olurum. Şu an biz onun reklamını yapmıyoruz, onu ifşa ediyoruz. Lisansı yok ve kesinlikle insanların parasını ödemeyen dolandırıcı bir site olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Buradan da ifşa ediyoruz. Mosbet'ten uzak durmanızı tavsiye ediyoruz. Evet, dolandırıcı sitelerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmanız yeterli. Hepinize iyi günler diliyorum.